Şimdi konuşma balonu ve düşünce balonu gibi iki cinsten değişken yerine bunu sadeleştirerek bir cins değişkenin alt türleri olarak temsil edebilir miyiz? Bence matematiksel yanına uygun düşen budur. Çünkü düşünmeyi metin olarak düşünürsek, konuşmayı değil de düşünmeyi alt metin olarak, subtext olarak düşünmemiz mümkündür. Şimdi mesela bu şuna benzer. Enformasyon teknolojisinde ekranda konuşan bir spiker var. Bir de ekranın dörtgenin altındaki kenardan kayan yazıyla akan bir metin var. Ve bu ikisi birbirini tutmuyor. Şimdi birini belki konuşma balonuyla temsil edersek diğerini düşünme balonuyla temsil edebiliriz. Ama karikatürün hasında o subtext ya alt metin tamamen şeffaftır. Şimdi öyle bir şeffaf bırakılmış ki o şeffaflığın içerisine işte mizahın muhatabı olan özne kendisi doldurur veya doldurmaz. Öyle doldurur, böyle doldurur. Şimdi demek ki mizahın biraz da hüneri oradaki subtext'in esnekliğinde ve menzilinin genişliğinde ve derinliğinde ve ebadının, hacımının imkanlarındadır aslında. Şimdi tabii dönüp dönüp Ece'ye geliyoruz. Niye Ece'ye geliyoruz? Şimdi bir şeyi eksik bıraktık. Şimdi Ece korona günlerinde de faaliyetlerini sürdürürken, şimdi mesela şu tele ekrandan Ece'ye komut geldiğinde Ece orada seccadenin üstünde <laughs> meditasyon yaparken iki düşünce sahibi. Biri koronayı düşünüyor ama o hikaye, o şeyi düşünüyor. Şimdi tam olarak korona konjonktüründen de istifade edemediğini düşünüyor herhalde. Yani bu avlarının sayısı daha çok olabilirdi. O imkanı düşünüyor ve nitekim Orada bir yetersizlik var. Yani bilfiil yaptığıyla bilkuvve yapabileceğin arasında bir fark oluşmuştur. Ve o fark da şuradaki beyaz alanla mor alanın arasındaki farkla temsil edilmiştir geometrik olarak. Şimdi şuradaki belki bilfiil yaptıkları ama imkan olarak bilkuvve olarak yapabilecekleri o kadar geniş ki dolayısıyla buradan bir tatminsizlik hissi hasıl oluyor. Yani o tabii o konuşma balonunun gitgide erotikleşmeye başlayan kıvrımlarından da biz onu <laughs> hissediyoruz. Yani daha fazla yapabilirdim ama maalesef bu kadar olmuştur. Bu demek istiyorum. Şimdi acaba Ece bir şey midir? Yani nemfomani vakası mıdır? Yoksa nemfomani gibi bir kategoriye dahi sokulamayacak ve patolojik olmayan ama günümüzün yaşama şartlarının, büyük şehir hayatının ve belli bir zümrenin şartların böyle oluşmasıyla hakikaten de hayat denilen o tılsımlı bilmeceyi çözüp beceren ve bunu da haddinden fazla aslında başarıyla yapan bir kişinin daha fazla başarı ve muzafferiyet elde etme tatminsizliğin bir acaba eleştirisi midir? Yani bunlar yapılmıştır lakin potansiyel olarak daha yapacak çok iş vardır. Şimdi biz onu bir de nereden anlıyoruz? Onu biraz da şöyle bir sembolik lisanla yazar imlemektedir. Şuradan anlıyoruz. Yani daha yapacak çok iş var. Şimdi gözü o kadar yükseklerde ki şimdi Bir şeyin, tatminin ve hırsın sonu yoktur. Şimdi dolayısıyla bu fark açılacak da açılacaktır. Yani o delta açılacak da açılacaktır. Yani bir defa bunu tespit edelim. İkincisi, toplum bir örneklem, bir küme olarak düşünürsek gitgide fazla sayıda eceler üreteceği fikrini kabul ettiğimizde, bu varsayımla düşündüğümüzde tabii ki deltaların farkı büyüdükçe toplumdaki siniklik koefisiyenti artacaktır. Şimdi bir münasebet darlığı daha kuruyoruz. Delta farkı ile toplumdaki sinisizm katsayısını korelasyona tabi tutuyoruz. Şimdi bakınız, Ece hiçbir sorumluluk üstlenmiyor. Yani değil tel sarma moduna girmesi, bir çocuk dahi yapmıyor. Ama başkalarının çocuklarını, yani başkalarının beşeri sermayesinden aslında geçiniyor. Şimdi bir vampirlik durumu söz konusu burada tabii. Şimdi mesela şurada ne oldu Burak? Neden bu kadar sinirlisin? Siz doktorculuk oynamıyor muydunuz? Şimdi Ece'nin çocuk çıkardığı, yani çırak çıkardığı zümre belki bugün devlet hastanesindeki doktor ve hemşire kadrosu olabilir. Bunları çocuk çıkarmış. Yani beni hasta yakını yaptılar, bekletiyorlar diyor. Şimdi Ece o kadar yükselmiş ki arş-ı alaya çıkmış. Onları çocuk seviyesinde bırakmış. Şimdi buna ne denir? Yani muzaffer kişiye dünyada ne denir? Hiçbir şey denilemez. Mağlup kişiye veil mağluba denilir yani. Şimdi Ece'nin cinstaşlarıyla olan münasebeti de kendisine göre. Yani burada kesinlikle dişilik asabiyeti bir Ece ile diğerleri arasında bir insani diyaloğa el vermiyor. Şimdi o kadar üstün bir kişilik ki Ece, velev ki dişi olsun. Ha şimdi erkekleri tabii kullanıp kullanıp atıyor da hemcinslerine olan tavrı da öyle aslında. Şimdi onu da şuradan görüyoruz. Çok dominant Ece. Yani şimdi burada Ece'nin bir cinstaşı var ama şuradaki çehreden biz anlıyoruz ki o kaybeden ama Ece'nin umurunda değil. Yani Ece'nin hakiki anlamda bir dostu ahbabı olamaz. Ece'nin tek dostu kendisidir. Yani öyle olmuş olsa biz şuradaki ilişkiyi başka türlü görürdük. Yani çizer onu öyle aktarırdı. Şu. Şimdi şu gözlükleri düşünmek lazım. Şu gözlükler. Şimdi bu gözlüklerin burada çizilmesi bizim perspektifimizi değiştirmemiz doğrultusunda aslında gizli bir mesaj. Ece'nin orada yüzünü görmeye çalışın diyor yazar. Çizer. Şimdi şu gözlüğü takıp bakalım. Ece orada acaba şu hemcinsinin kahrolmuşluğu karşısında nasıl bir yüz ifadesiyle? Şimdi ona bakalım. Şunu benim güneş gözlüğüm olarak düşünün. Acaba nasıl görürdük biz bunu? Şimdi orada bir gölge var. Orada bir o gölge kimin gölgesi acaba? Ece'nin gölgesi mi yoksa orada bir gölge var. Ve o gölgenin dudak ifadesine baktığımda şeytani bir gülüş var orada. O gölge herhalde Ece'nin gülen gölgesi. Şimdi bakınız, o Ece'nin gölgesi olsa gerek. Çünkü diğer gölgelerin onunla alakası yok. Onlar biri sola biri sağa bakıyor. Bu Ece'nin gölgesi. Sanki şeyin gibi, Benjamin Disraeli'nin portresi falan gibi olmuş.
Şimdi ama Ece'den de üstün bir kuvvet olduğunu her şeye rağmen belli ki inançlı bir kişi olsa gerek bu şey. Güneş gözlüğüyle sanki daha Ece'den de üstün bir kuvvetin olduğunu ve Ece'yi ve Ece'nin gölgesini izlediğini burada sezdiriyor <laughs> bize. Şimdi hiç değilse iman adına o kadar bir teselli sahibi olabiliriz. M.K. Perker şimdi o güneş gözlüğü o işte o izliyor orada. Şimdi hem bu silüeti izliyor, yani Ece'nin siyah imgesini hem de Ece'yi izliyor. Bu çok ilginç. Ve tabi buradaki kahrolmuş sarışın, o sarışın da izliyor. Şimdi o herkesi izliyor da neyse. Şimdi şu, bakınız bu tesadüf olamaz tabi, bu da bir kurgudur. Şimdi şu sayfanın yarısı Ece'dir, yarısı gecedir. <laughs> Şimdi şurada da Eceler resmi geçidi. Şimdi Eceler resmi geçidi. Acaba reklamın yaptıkları ölçüde vamp mı bunlar? Zannetmiyorum. Belki de bunların vamplık kıymetini artı değeri yükleyen çizerin hüneridir. Şimdi biz bir okur olarak bununla muhatap olurken önce Ece'nin üstünlüğüne kani olduktan sonra, çünkü o yukarıdan aşağı doğru okuyoruz. Biz bugün Çince gibi okuyoruz. İnternetteki sayfalar öyle açılıyor. Şimdi Çince gibi okurken biz bunu önce gözümüz Ece'nin bandına takılıyor. Sonradan sosyete denilen zümreye takılıyor. Ve bilinçaltımızda belli ki Ece ile bunlar arasında subliminal bağlantıları kuruyoruz biz. Ama bunlar bir katliamla uğraşmıyor da bunlar bir şeyleri pazarlıyor. Ece ise hiçbir şeyi pazarlama derdinde değil. O malın peşinde değil, iktidarın peşinde o. Yani o hiçbir kıymetin peşinde değil. O kendi arzusunun, hırsının peşinde. Bunlar başka bir şeyin peşinde gibi gözüküyorlar. Acaba öyle mi? Yani bilmiyoruz ama şu Ece ile şu Eceler, geceler, heceler resmi geçidin kompozisyonunun bir sayfa içinde kurgulanması manidardır.